Muhteşem bir soruyla karşınızdayım. Bu soru arkadaşlar sınav sorusu. Direkt buna benzer bir soruyu sınavda bekleyin. Birinci sınavda böyle bir soru gelecek. Gürkan Hoca demişti dersiniz. Bunu çok güzel çözerseniz eğer bu sorudan çat diye yüzü çakarsınız. Ne diyor bizden? Ne istiyor bizden? The three cables are used to support the 60 kg flower pot. Determine the force developed in each cable for equilibrium. O halde denge sorusu bu. Equilibrium demiş. Şimdi 3 boyutlu mu 2 boyutlu mu X, Y, Z yerleştirmiş. Artık bunun 3 boyutlu olduğunu biliyoruz. Nasıl başlıyoruz? Hemen serbest cisim diyagramıyla. Free body diagram. Nerenin serbest cisim diyagramını çizelim? Gelin buradaki A noktasının serbest cisim diyagramını çizelim. Sanki A noktasında bir halka varmış da buna 1, 2, 3, 4 tane ip bağlıymış gibi düşünelim. Yani free body diagram of point A diyelim. A noktasında hangi kuvvetler var düşünüyorum. Birincisi bu tarafa doğru bir kuvvet var. İpler her zaman çekiyor. A'dan B'ye doğru. FAB diyelim gelin buna. Burada sağa doğru böyle bir kuvvet var. FAB. Bu bir vektör. Artık vektörlüğünü koyuyorum üzerine. Başka ne var? Buradan bu tarafa doğru FAC var. Şöyle gelişi güzel göstermeye çalışayım bunu. FAC var. Bu da bir vektör. Ardından A'dan D'ye doğru olan bir ip var. O halde şöyle bunu da gelişi güzel göstermeye çalışalım. Burası da FAD olsun. Bir de ne var? Buradaki ipteki gerilme var. Buradaki ipteki gerilmenin bu saksının ağırlığı olduğunu artık biliyoruz değil mi? Bunu uzun uzun uzatmaya gerek yok. Onu da aşağıya doğru, şöyle aşağıya doğru ağırlık vektörü gibi gösterelim. W diyelim. Bunun büyüklüğü ne kadar olacak? Bu saksının ağırlığı. Yani 60 çarpı 9.81 olacak. 60 çarpı 9.81. Bunu da çarpalım. 60'ı 9.81'i çarparsak 588.6 Newton geliyor. Şimdi bütün bunları gayet güzel bir şekilde gösterdim. Serbest cisim diyagramımı bir kenara alıyorum. Şurada dursun. Denklemleri yazacağım artık. Ne yazacağım? Bu 3 boyutlu bir sistem olduğuna göre toplam fx, toplam fy ve toplam fz yazacağım. Ama onu yazmadan önce gelin bu sefer şöyle yapalım. Bunun üzerindeki bütün kuvvetler aslında sıfıra eşit olacak diyelim. Yani kuvvetleri vektör gibi yazalım. Neden böyle yaptım? Çünkü kuvvetlerin bileşenlerini artık ben böyle geometriden kolay kolay bulamıyorum. Yani iki boyutlu bir sistemde kosinüs sinüsle falan buluyorduk. Ama şuradaki DA kuvvetinin x, y, z bileşenleri kim bilir ne? Bunu bulabilmek için birazcık ayrıntılı düşünmem gerekecek. O yüzden ben öncelikle bunu yazıyorum. Toplam F kuvvetlerinin vektör halleri eşittir 0 olmalı. Hangi kuvvetler etki ediyor dedik? Bakın 1, 2, 3, 4 tane kuvvet etki ediyor. Yazıyorum bunları. F AB kuvveti vektör artı F AC kuvveti vektör artı F AD kuvveti vektör artı W vektörü eşittir 0 olmalı.
Hemen geliyorum burada. Bunlardan kaç tanesi bilinmeyen, kaç tanesi bilinen sayıyorum. FAB'nin ne olduğunu bilmiyoruz. FAD'nin ne olduğunu bilmiyoruz. FAC'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Bunları boşu boşuna kırmızı yapmadım. Kırmızılar bilinmeyen kuvvetler. Ama W'nun ne olduğunu biliyoruz. Büyüklüğü 586, 588.6 Newton. O halde bu bilindiğine göre saymayalım. 1, 2, 3 tane bilinmeyen var. 3 boyutlu bir soru çözeceğim. 3 tane denklem yazacağım. Fx, Fy, Fz. Demek ki bu soruyu çözebilirim. Zaten boşuna sormamışlar değil mi? Şimdi şuradaki W'nun ne olduğuyla başlayalım. Çünkü bunu biliyoruz dedik. W aslında aşağıya doğru bakan bir kuvvet. X, Y, Z'yi de böyle, böyle ve böyle verdiğine göre aslında W kuvveti bize verilen Z'nin tam tersi yönünde duruyor. O halde ben bunu yazmak istersem aslında, yani W kuvvetini yazmak istersem eksi 588.6 K yazacağım. Çünkü bu kuvvet Z yönüne ters olan bir kuvvet. Önüne eksiği koydum. Z yönündeki birim vektöre de K diyoruz, unutmayın. Demek ki V'nin vektör hali eksi 588.6 K Newton. O halde V'yi hallettik. Şimdi burada böyle çok fazla yer kaplamasın bu. Şöyle bir sileyim şimdilik bunu. Yukarıya yazıyorum. Yani ben bunu burada bir vektör gibi yazmak istersem eksi 588.6 K olarak göstereceğimi biliyorum. Peki gelelim diğerlerine. 3 boyutlu olan bir force vektörü nasıl gösteriyorduk? Hemen flashback. Chapter 2'ye geri gidin. Previously on statics. Ne yapıyorduk? FAB kuvvetini bir kuvvet vektörü olarak göstereceksem önce o kuvvetin büyüklüğü çarpı üzerinde bulunduğu doğrultunun birim vektörü diyorduk. Yani FAB vektörü eşittir FAB çarpı UAB diyorduk. Neydi UAB? Unit vector along AB. Hocam ne diyorsun sen? Ben dediklerini anlamıyorum diyenler mi var? Hemen chapter 2'yi izlesinler. Bir önceki chapter. Peki FAC de aynı şey mi? FAC vektörünü yazacağım. FAC'nin büyüklüğü çarpı UAC olacak. FAD'yi yazacağım. FAD'nin büyüklüğü çarpı UAD olacak. Adam bizden neyi sormuş zaten? Her bir kablodaki kuvvetin büyüklüğünü soruyor. Yani şunların ne olduğunu soruyor. Bu kablo ne kadar yük taşır, bu kablo ne kadar yük taşır, bu kablo ne kadar yük taşır derken siz bu adama cevap olarak vektör derseniz olmaz. Kablonun üzerindeki kuvvet bir tanedir. Büyüklüktür o. Yani şu kablo 150 Newton atıyorum. Bu kablo 30 Newton, bu kablo da 45 Newton taşıyor diyebilirsiniz. Yani bunları söylemeniz gerekir. Peki demek ki soruyu bir aşama daha ilerlettim. O halde bunları getirip buraya yazacağım birazdan. Ama neye ihtiyacım var? Bunlara ihtiyacım var. Hemen bakıyorum. AB yönündeki birim vektör nedir? Geliyorum AB yönüne. A'dan B'ye doğru buraya bir vektör çizseydim, bu yönde olan ve boyu 1 olan vektöre ne derdim?
Abi bakıyorum ki AB yönü aslında Y yönüyle aynı. Bu durumda AB'nin üzerinde boyu 1 olan bir vektör aslında J'den başka bir şey değil. O halde UAB dediğimiz şey için hemen J'yi yapıştırıyorum. Demek ki FAB vektörünü ben FAB çarpı J şeklinde ifade edebiliyormuşum. Nefis. AC'ye bakalım. Bunun içinde böyle bir durum söz konusu mu? Gelelim hemen buraya. A'dan C'ye doğru bir vektör aslında X yönüyle aynı yönde olurdu. Bu yönde boyu 1 olan bir vektöre ben ne diyorum geometride? I diyorum. O halde UAC dediğimiz şey de demek ki I vektörüymüş. Burası da I vektörüymüş. O halde FAC aslında FAC çarpı I'ymiş vektör olarak. Peki UAD için aynı şeyi söyleyebilecek miyim? Söyleyemeyeceğim. Çünkü A'dan D'ye doğru olan bu vektör, bu doğrultu gelişi güzel bir doğrultu. Bunun üzerinde boyu 1 olan bir vektörü ezbere söyleyemem. O zaman ne yapıyorum? Yine geçen chapter'daki bilgimi kullanıyorum. O bilgi de neydi? Herhangi bir doğrultuda, mesela A'dan D'ye doğru doğrultuda duran bir birim vektörü yazmak istiyorsam, öncelikle AD vektörünün kendisini yazacağım ve o vektörü kendi boyuna böleceğim. AD doğrultusunda bir vektör yazacağım AD, onu da kendi boyuna böleceğim. Bir aşama daha ilerleyelim. AD vektörünü biz nasıl yazıyoruz? Gittiğimiz yer eksi geldiğimiz yer. Yani D eksi A diye yazıyoruz. O halde bu vektörü bulduktan sonra boyunu bulmak çok kolay. Altına da o vektörün boyunu yazacağım. İş neye geldi dönüştü? D'nin ve A'nın koordinatlarını yazmaya kaldı. O halde D noktası burada, A noktası burada. Bu noktanın bir zahmet koordinatlarını yazabilirim. Gelin önce D'nin koordinatlarını yazalım. Çünkü D'den A'yı çıkartacağız. Bakıyoruz, D noktası burada. Bizim başlangıç noktamız da burası. Ne yapacağım? Başlangıç noktasından D noktasına kadar yürüyeceğim. Kendimi bir karınca yerine koyacağım. X, Y, Z yönlerinde ne kadar yürüdüm bunları da kaydedeceğim. Buradan D noktasına gelmek için çotan diye böyle Z yönünde yürüsem yeter. Yani sadece Z koordinatı var bu noktanın. X ve Y yönünde yürümeme gerek yok. Demek ki D noktası 0, 0, 1,5. Sadece Z koordinatı var. Peki A noktasına gelmek için ne yapacağım? Şimdi birazcık yol yürüyeceğim. Öncelikle buradan böyle geliyorum. Artı X yönünde yürüyorum bakın. Ne kadar yürüdüm? Bu yolun burası ne kadar? 1,5 metre. Aman ha, dikkat edin. Buradaki uzunluklar çok önemli. Buradan buraya X yönünde 1,5 yürüdük. O halde A noktasının X koordinatı 1,5. Ardından buradan buraya yürüdüm. Yani 2 metre yürüdüm. Artı Y yönünde. O halde Y koordinatım 2. Ve A noktasına ulaştım. Z yönünde yürümeme gerek kalmadı. O halde Z koordinatım 0. İşte D'nin ve A'nın koordinatlarını yazdım. Geriye ne kaldı? D'den A'yı çıkarmak kaldı. Gelin bir köşede onu da yapalım.
Şimdi nerede yapalım onu da? Şurada yapalım. UAD eşittir diyelim. Ne yapacağım? D'nin koordinatlarından A'nın koordinatlarını çıkaracağım. Çok kolay. 0'dan 1,5'u çıkarıyorum. Eksi 1,5. 0'dan 2'yi çıkarıyorum. Eksi 2. 1,5'dan 0'ı çıkarıyorum. Artı 1,5. O halde yazdım tek tek bunları da. Eksi 1,5 i. Eksi 2 j artı 1,5 k oldu. Ne yapacaktım bunu? Vektörün boyuna böleceğim. Bir vektörün boyunu da bulmayı biliyoruz artık değil mi? Her bir bileşenin karesini alacağım. Karekök içerisinde 1,5'un karesi artı 2'nin karesi artı 1,5'un karesinin karekökü. Bunları da hesaplıyorum hesap makinamla. Bir bakıyorum ki bu vektörün boyu 2,92 metreymiş. Şimdi artık bu vektörün ne olduğu çok güzel bir şekilde görünüyor. Bir aşama daha ilerleyelim. Her sayıyı aşağıdaki sayıya bölelim. Şu metreyi de yazmayayım buraya. Sonuçta bir birimi yok. O halde bunları da tek tek bölersem, yani 1,5'u 2,92'ye bölersem ne geliyor biliyor musunuz? Bunları yazalım. Eksi 0,514 i, eksi 0,685 j artı 0,514 k geliyor. İşte UAD vektörünün de ne olduğu çıktı ortaya. Nerede kullanılacak? Burada kullanılacak. O halde bunu da getiriyorum. Burada yerine yazıyorum. Bu da burada. Harika. Bunu da buldum. Bunu da getirdim. Burada yerine yazdım. Ne kaldı geriye? Bütün bunları toplayıp sıfıra eşitlemek kaldı. Şimdi FAB için bunu yazacağım. FAC için bunu yazacağım. FAD için de önünde bir FAD bilinmeyen olacak. Ancak UAD'nin ne olduğunu da biliyorum. Bunu yazacağım. W neydi? W da buydu. Hepsini getiriyorum. Artık bir denklemde toparlıyorum. Bunları siliyorum artık. Hepsini tek bir denklemde yazıyorum sizin için. Ne oldu biliyor musunuz? Şöyle bir denklem oldu. FAB çarpı J. Unutmayın FAB vektörü böyle J'liydi. Artı FAC çarpı I. Bu da FAC vektörüydü. Artı FAD'nin büyüklüğünü bilmiyoruz. Ancak UAD'yi şimdi bulduk. Eksi 0.514 I. Eksi 0.685 J artı 0.514 K oldu. Bir de W kuvvetimiz var. Onu da bir vektör gibi yazmam lazım. Eksi 588.6K işte eşittir 0 vektörü diyorum. Elimdeki denklem bu. Şimdi bu toplam sıfıra eşit olduğuna göre bütün i'lerin önündeki katsayılar 0, j'lerin önündeki katsayılar 0, k'ların önündeki katsayılar da 0 olmalı. Hadi gelin önce sadece i'lere bakalım. Diyelim ki arkadaş biz i'lere bakıyoruz. Diğer bir deyişle toplam fx yazıyoruz aslında değil mi? Bakalım bu denklemde i'ye katkı nerelerden geliyor? Bakın bu j'li. Bunun bir katkısı yok. Buradan FAC var i'nin önünde. O halde bu denkleme bir katkı sağlayacak FAC. Buradan ne gelecek? Eksi 0.514 çarpı FAD gelecek. Eksi 0.514 çarpı FAD geldi. Başka da i'li bir şey gelemez. Çünkü burada da K var. O halde bu benim birinci denklemim oldu.
Şimdi J'lerin katsayılarına bakıyorum. Diğer bir deyişle toplam Fy'yi yazıyorum. Bakalım. Buradan J'li olan FAB geliyor. FAB. Buradaki FAC çarpı i'nin bu denkleme bir katkısı olamaz. Çünkü J'lere bakıyorum ben şu anda. Bunu atladım. Buraya bakıyorum, J nereden geliyor? Eksi 0.685 çarpı FAD geliyor. Çarpı FAD. Başka da bir J'li katsayı gelemeyecek. Çünkü bu yine K'lı. Eşittir 0 olacak. Birinci denklem, ikinci denklem ve son olarak K'lara bakıyorum. Yani diğer bir deyişle toplam FZ'yi yazıyorum. Bakalım birinci denklemden K'lı bir şey gelmiyor. İkinciden K'lı bir şey gelmiyor. Buradan 0.514 çarpı FAD geliyor. 514 çarpı FAD eksi buradan da ne geliyor? 588.6 geliyor. K'lara katkı da buradan geldi. 0 eşittir. Bu da bizim üçüncü denklemimiz. Bakın ne oldu? Bu denklemden artık hemen FAD'yi çözebiliriz. FAD. Kaç çıkıyormuş FAD? 1145.1 Newton çıkıyormuş. O halde AD kablosu üzerinde, bu kablo üzerindeki kuvvetin büyüklüğü, diğer bir deyişle bu kablodaki gerilme 1145.1. Kablolar her zaman çekeceği için serbest cisim diyagramında çekme yönünde gösterdim. Yani kuvveti A'dan D'ye doğru gösterdim. Bu büyüklük negatif çıkamazdı. Eğer ki bunu negatif bulursanız bir yerlerde hata yaptınız demektir. Devam etmeyin, hiç puan alamazsınız. Lütfen işlemlerinizi kontrol edin. Ardından üçüncü denklemden FAD'yi çözdük. Getirelim bunu ikinci denklemde ve birinci denklemde yerlerine yazalım. FAC ve FAB'yi bulalım. Bunlardan da FAB'nin 784.4 Newton, FAC'nin de 588.6 Newton geldiğini göreceğiz. İşte arkadaşlar nefis bir soru. Buna acaba neden böyle bir A işareti koydum? Neden iki tane böyle ünlem koydum biliyor musunuz? Başta söyledim ya, bu soru sınav sorusu. Bu soruyu yapın, bu sorudan 10'u alın, sonra gelin bana teşekkür edin.